Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Habere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanan kabine toplantısında önemli kararlar alındı. Türkiye'de koronavirüs salgını tablosunda görülen iyiye gidiş nedeniyle normalleşme kararları alınan kabine toplantısından, bazı uygulamalarda devam kararı çıktı. Hafta sonu yasağı bu haftada uygulanacak. Devam edecek uygulamalardan biri de, hafta sonları uygulanan sokağa çıkma yasağı. Kabine toplantısı sonrasında yapılan açıklamalara göre her hafta sonu uygulanan iki günlük yasak bu haftada uygulanacak. yirmi dokuz Mayıs gece yirmi dörtte başlayacak yasak, otuz bir Mayıs gecesi saat yirmi dörtte sona erecek. Yasak on beş ilde uygulanacak. Yasağa ilişkin genelge, İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanacak. Muhtemelen sokağa çıkma yasağı uygulanacak şehirlerin büyükşehir statüsündeki Ankara, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Sakarya, Samsun ve Van ile Zonguldak olmak üzere toplam on beş il sınırları içinde bulunan vatandaşların sokağa çıkmasını kapsayacak.